7. videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Stability and Expansions sekmesine bakmıştık. Bir sonraki sekme din. Din sekmesi biraz daha basit bir görünüşte. Sol üstte gördüğümüz Sünni dinine mensup olduğumuzu gösteriyor. Bu sekme convert dediğimiz şey ekstra bu dini değiştirmek, yani kendi ülkemizin dinini değiştirmek istediğimizde açılıyor. Sünnilikteyken herhangi bir din değişikliği bu şekilde yapamıyorsunuz. Ama Katolikken mesela Protestanlık ya da Reformistlik ortaya çıktığında bu şekilde hemen tıklayıp değiştirebiliyorsunuz kendiniz. Sünniliğin ekstra getirdiği bir özellik var. Bir okul var. İşte Sünniliğin ekstra bir okulunu benimsetiyor sana. Mesela ben Sünniliğin Hanefi okulundayım şu anda. Bu Hanefilik bana ne getiriyor? Administrative teknolojiyi %5 düşürüyor. Ekstra başka okullarla mensup olan biriyle de iletişime geçebiliyorum. Mesela Hanabali'yi de benimseyebiliyorum. Bunun için 50 Administrative Power istiyor benden. Ve ben Hanabali okuluna mensup bir ülkeyle de artı 50 ilişki geliştirmemi istiyor. 150 ilişki geliştirmemi istiyor, özür dilerim. O da Davasir'miş bana en yakın olan. Davasir de burada bir ülke baktığımızda. Bu ülkeyle ilişki geliştirmemi istiyor yani benden. Din sekmesine devam edelim. Burada dinden ötürü genelde zaten taht varisleri falan filan dinin bana getirdiklerini gösteriyor burada. Bir Sünni'nin ne getiri olduğu, %100 bir varis şansım var. Yani Sünnilerin tahtı boş kalmıyor demektir bu. Taht boş kalma olayları genellikle Hristiyanlık dinlerine mensup ülkelerde oluyor. Protestan, Reformist, Anglikan, Koptik, Katolik, Husır falan, Ortodoks bunun gibi ülkelerde oluyor. Toleranslarım Sünni topraklarda ekstra 4 toleransım var. Yani o toprağın unrest'ini 4 düşürüyorum Sünni olduğu için. Heretik yani Sünniliği, yani İslam'ı benimseyip Sünni olmayanlara karşı bakış açım bu benim. Nedir bunlar? Şii, İbadi, bunun gibi topraklar Sünnilikte. İşte Katoliklikte de mesela atıyorum Protestan, Reformist, Ortodoks, Kıpti, bunun gibi topraklar. Her dinin kendine ait şeyi var. Heretikleri var. Heteran da gavur dediğimiz, yani Sünniliğe vakıf olmayanlar a karşı bakış açım bu da. Piety. Sünniliğin olayı Piety'dir. İki yolu var Sünniliğin. Legalizm ya da mistisizm. Mistisizme ilerlersen misyoner gücün, ordu gücün artıyor. Kale kuşatma gücün artıyor. Yani Piety'nin negatif ya da pozitif olması bir kötü bir şey değil. Bir yön belirlemektir sadece. Artıya doğru gidersen de ekstra vergi alabiliyorum. Teknolojik cost'u düşürebiliyorum. Manpower düşürebiliyorum vesaire vesaire. Bana bunları veriyor legalizmde. Legalizmin 75'ten yukarıysa eğer tek bir tıkla 50 legalizm düşürüp 2 corruption azaltabiliyorsunuz. Bu da bir DLC ile gelen bir şey. Mistisizmin fazlaysa da tek bir tıkla manpower kazanabiliyorsunuz. Burada toplam şeyim var. Religious Unit'im, yani ülkemdeki din birliğim %94, ülkemin %94'ü Sünniymiş Allah'a şükür. Ve misyonerimin gücü 2.5. Base 2, Positive Stability'de olduğum için yarım da o veriyor. Artı ekstradan modifier olarak heretiklere karşı da artı 2'm var. Çünkü az önce açmıştık onu fermanlarda hatırlarsın çünkü ben halifeyim. Burada da din değiştirebileceğim topraklar. Her aylık din değiştirme maliyetleri, o toprağın toplam şeyi din birliğine, ülkemin din birliğine katkısı. Mesela şu an Sivas Şiiymiş bende. Şii Sivas toprağını ben değiştirmem lazım. %5 etkiliyor çünkü bu beni ve bu 100 olmadıkça her zaman bana unrest kazandırıyor. Şiiliği düşürtürüm buradan. Aylık 0.38 dukatla 62 ayda ben bu toprağı Sünni yaparım demektir bu. Diğer toprakları benimsemememin sebebi birazdan estate'lerde anlatacağım. Defender of Faith dediğimiz olay da 500 dukat verip ben bu dinin koruyucusu oluyorum ve bu bana ekstra bunları veriyor. Misyoner, army gücü, işte savaş yorgunluğu düşürme, prestige falan filan, carçurt bunları ekliyor bana. Din sekmesi bu şekilde. Ordu sekmesi biraz daha karışık. En üstte gördüğümüz ordu profesyonelliği, belli bir aşamaları var. Bu aşamalar işte bana ekstra getiri sağlıyor falan filan. Şu anki ordu profesyonelliğim %10, %10'muş aynen. Bunun bana getirileri de bu. Ordu birimlerimin tipleri. Yaya infanterim var piyadelerde. Atlılarda Musellum Cavalry var. Bunların ekstra özellikleri burada yazıyor. İşte Fire Modifier'ı, Combat Ability'si, Shock Modifier'ı vesaire. Ve maliyetleri. Her bir piyade birim bana 10 maliyetle çıkıyor. Ve aylık 0.21 bakım masrafları var. Atlıların 25 dukatla çıkıyor ve 0.53 dukat maliyetleri var vesaire vesaire. Bu askeri gücüm. Ordu gücüm pardon. Burada da deniz gücüm var. İşte savaş gemim, ticaret gemim, küçük savaş gemim ve transport gemim. İçine insan bindirebildiğim gemim. Bunları da ekstra top cinsinden hesaplanıyor. Top güçleri falan filan var. Burada tüm ordu ve şeyle ilgili görüş artıların, eksilerin, deniz, yani donanman ve ordularınla ilgili her türlü görüşlerim var. İşte ordu geleneğin, ordu moralin, ordu limitin 40'mış benim ordu limitim. 30'u bende zaten mevcut. Maksimum 40 asker çıkarabilirim. Ekstra çıkarttığım askerler bana ekstra ekstra aylık külfete mal olur. İşte bunlar donanmayla ilgililer falan filan. İşte siege ability'm, Toplam kalelerim falan filan. Army Tradition'larım ve Naval Tradition'larım biraz önemli benim burada. Army Tradition dediğim olay da ordu geleneğim. Bu ordu profesyonelliğimdi. Bu da ordu geleneğimi gösteriyor benim. Ekstra ordu geleneği bana çıkartacağım generallerde, liderlerde ekstradan güç sağlatıyor. Mesela şu an benim bir liderim var. General Hadım Sehabettin isminde. 3-3-3-1. Bu güçlü bir general baktığında erken oyunda. Ordunun birinin başına bu şekilde atayabiliyorsunuz bunu. Şu an ordunun başında 2 yıldızlı bir general var. Burada kaleleri kapatabiliyorsunuz. Kapalı kale mesela şöyle tıkladığımızda tüm kaleleri kapattım ben şu an. Maliyetleri azaldı ama kaleler kapalı kaldı. Ve açabiliyorsunuz buradan tek tıkla. Burada da %5 profesyonellik harcayıp ekstra manpower kazanabiliyorsunuz. Çok tavsiye edilmez ama manpower kazanmak için de çok ideal bir yöntemdir. Liderlerin hepsini burada görebiliyorsunuz. Şu Hadım Selahattin yazısının altındaki boncuk boncuk yerlerde. Lider çıkartmak için de burada Recruit a General, Recruit an Amiral var. General çıkartmak istediğimizde basıyorum. 3 ile 8 arasında bir general çıkacakmış bende ve bana 101 army profesyonelliği verecekmiş. İzzettin Tarhancı'yı çıkart bakalım. 2-0-1-1. Gördüğünüz gibi bundan çok daha kötü geldi. Bunu da diğer ordunun başına koyarım. Ordu sekmesi bu şekilde. Subject yani alt, bana bağlı olan devletler sekmesi. Benim herhangi bir alt devletim olmadığı için bu sekme kapalı. Fransa'dan örnek vereyim yine. Fransa'nın kendine ait 5 tane vasalı olduğu için bu sekmede ekstra 5 tane şey gözüküyor Fransa oynarsanız eğer. Estate'lere gelecek olursak bunlar da ülke içerisindeki yapılanmalar, birlikler. Burada da onları yönetiyorsunuz. Bu çok karışık, kurcalamayın. Yani kurcalayın ama kurcaladıkça da öğrenirsiniz. Size getirileri, ümeranın, ulemanın, merchant'ın, dihimminin, götürüleri vesaire hepsini burada görebiliyorsunuz. Sol tarafta görebildiğiniz bir de şu kılıç ve tokmak var. Bu da ekstra bir şey imal etmek istediğinizde ne olursa olsun. Asker mi çıkartmak istiyorsunuz? Üstte askerleri var. Şu production interface'te. Gemi çıkartmak istiyorsunuz. Gemiye basıyorsunuz. O toprağı kendi ülkene katmak istiyorsan make core. O toprağın dinini değiştirmeye misyoner göndermek istiyorsan burada. O toprağın sana bağlılığını değiştirmek istiyorsan buraya. Kültürünü değiştirmek istiyorsan buraya. Bina yapmak istiyorsan buraya. Development yani gelişmişlik basmak istiyorsan Monarch Point harcayarak buraya. İşte o toprağın state yani eyalet yaptıktan sonra ekstra özelliklerini görebileceğin toprak burası. Diplomasi ile ilgili ekstra diplomatlarını gönderebileceğin etkilerin varsa onu buradan. O toprağın gelişmişliğini sömürmek istiyorsan yani kısmak istiyorsan, azaltmak istiyorsan onları da buradan görebiliyorsun.
Bu şekilde. Yani ülkede ekstra yapım, yıkım işlerini buradan hallediyorsun. Zaten şeklinden de tokmak ve kılıç olduğundan da anlamalısın aslında burada. Yani çekiç ve kılıç. Çekiç, çekiç, evet. Çekiç ve kılıç da burada bunu gösteriyor. Sol tarafta görebildiğimiz tüm noktalara bu şekilde baktık. Şu arkadaşlar da senin ülkede ekstra görmeni istediği bir bildirim aslında bunlarda. Şu an herhangi bir düşmanımızın olmaması kırmızı, yani bizim için önemli bir şey ifade ediyor. Bana diyor ki düşman seç hacı dayı. Macaristan'ı seçiyorum. Atıyorum. Memlü'yü seçiyorum. Hop. Evet, ülkemde artık yeteri kadar ülkemde bir düşman seçmişim demektir. Yeteri kadar. Yeteri kadarı seçtiğimde nereden aldım? O kırmızı boncuk gitti. Yeşiller görsen hani önemlidir demek. Yani önemli değildir de senin önünde olsun demektir bu. Sarı geldiğinde de işte biraz önemli ama kırmızılar çok kritik. Kırmızıları her zaman dikkate almak gereklidir arkadaşlar. Evet, 10 dakikayı geçmiş. 6. videoyu ben burada kapatıyorum. Pardon, ne 6'sı ya? 8. videoyu ben burada kapatıyorum. 8 mi? Ne oluyor ya? Çok karışık şeyler. Neyse, ben bu videoyu burada kapatıyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Esenlikler dilerim.